KUMYOL CADDESİ'NDE TEHLİKE SAÇAN GÖRÜNTÜLER. Çorlu Kumyol Caddesi'nde iki ayrı binanın çatı kısmındaki tehlikeli görüntü dikkatlerden kaçmıyor.
Yani saçak altlarında son zamanlarda bu dünkü yaşadığımız depremden sonra kafamızı kaldırıp doğal olarak binalara bakıyoruz. Binaların saçaklarına özellikle bakıyoruz. Eski binaların saçaklarında ciddi anlamda sıva döküntüleri, saçaklardan kopan altlarında yapılan o malzemelerin düşme riski belirgin bir şekilde gözle görülüyor. Bunlar da bildirmek istedik, sesimizi duyurmak istedik. Kumyol Caddesi insanların ve trafiğin yoğun olarak yaşandığı bir yer. Buna da dikkat çekmek istedik. Hemen müdahale edilmesi gerekiyor çünkü her an her şey oluyor. Buna dikkat edilmesini istiyorum ve özenle hemen kısa bir sürede müdahale edilmesi gerekiyor. Aksi halde Allah korusun istenmeyen sonuçlar doğurabilir.